Arkadaşlar herkese cümleten selam aleyküm. Ben İlyas Balcı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben de çok iyiyim. Bugün İzmir'de hava çok yoğun, yağmurlu. Çevre yerlere de böyle tepelere de dağlık yerlere de kar yağmış. Öyle. Bizim sera havluya bakayım dedim. Orada bakın. Ahır, hayvanlar içeride arkadaşlar. Yemi veriyoruz. İçeri alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir arkadaşım bir tanesi zaten mesajlarda da görmüşsünüzdür. Şey demiş. Böyle insanlara hayvancılık yaptırmayın. Anlatabiliyor muyum? Yani devlet böyle insanlara hayvancılık yaptırmasın. Arkadaşlar ben tekrar diyorum. Hani bu bir şey değil. Bir seçenek değil. Hani böyle konuşarak yapıcı konuşulması gerektiği inancındayım. Bu bir. İkincisi o arkadaşın hiç hayvancılıkla uzaktan yakından alakası olduğunu da düşünmüyorum. Ya da şöyle bir şey var. Var böyle işte bir işle meşgul olan ve o işte kanal açmış ve o videolarını yaptığı işi videolarını çekip paylaşıyor. Hani hayatına bir renk katıyor. Tanınmaya başlıyor. Hani bu işle ilgili bilgisini, tecrübesine hani hangi işi dal olursa olsun yapıyor, yapan insanların şeyi diyeyim. Hani bilgi amaçlı falan paylaşıyorlar. Bazı arkadaşlar da altına olumsuz mouse'tan böyle ben öyle düşünüyorum. Olumsuz şeyler yazıyor. İnsanları tahrik edici şeyler yazıyor ki millet kendine küfür etsin, hakaret etsin. Ondan sonra ben bunu mahkemeye vereyim. Mahkeme hani mahkemede bundan tazminat davası açıp tazminat alayım kafasındalar. Artık şimdi millet bunu şey yapmış. Hani şey haline getirmiş. Meslek haline getirmiş. Hani hiç böyle şeyler yapmaya gerek yok. Ben söylüyorum. Hani böyle şeyler zaten ben öyle hani öyle bir insan değilim. Yakışmıyor. Hani burada ailece mücadele veriyoruz. Ama bu türlü şeyler yakışık alan bir şey değil. Ben anlatacağım. Hayvanlar neden zayıf? Zaten daha önceki videolarımdan anlattım. Artık anlatmıyorum. İnsanlar sıkılmasın diye. Hep aynı mevzulara, aynı konulara girmemek için, başka konulara da zaman ayırıp başka konularla ilgili de video çekmek için ben bunu şey yaptım. Yoksa Her gün anlatayım eğer dinlemek isterse arkadaş. Ya da var öyle bir videom. Bulayım ben hangi videom olduğunu söyleyeyim. Her gün açıp açıp dinlesin. Öğrensin. Yani biz diyoruz bakın. İşten geldim. Yorgunum bak, üstümde kıyafetlerim var. Koyunlarım burada. Gördüğünüz gibi burada. İçeride yem veriyorlar aile. Anlatabiliyor muyum? Bunlar yanlış şeyler. Yapıcı şeyler konuşmak gerekiyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İnanılmaz derecede böyle pis oluyor. Hava kirliliği oluyor ya kışın. İzmir'de de hava kirliliği çok oluyor. Doğalgaza falan geçtiler ama daha hala var galiba. Yani doğalgaza geçmemiş, geçilmedik yerler de var. Yavaş yavaş olur. Yani 5-10 sene sonra artık böyle soba moba işi kal. Şu dama bir asaydık koyunları bakın. Ama güzel oldu arkadaşlar. Kutu gibi oldu adam. Yani bugün idare eder. Bugün idare eder.
Yarın yağmur yağmazsa, yağmurlu gösteriyormuş. Yağmur yağmazsa hava. Baktım ben de görünüyor da bilmiyorum ne kadar doğru. İnternetten baktım. Eğer yağmurluysa şey ama zannetmem ya. Sabaha kadar eğer yağmur yağmazsa sabahtan akşama kadar da zar yağmaz. O zaman da büyük ihtimal yetişemeyecek arkadaşlar. Yarına kaldı. Yarın inşallah olur. Yarın eğer pazar, yarın da bakın şu oğlum, bak aydınlatma lambası yandı, gördünüz mü arkadaşlar? Hava kararmaya başladı. Havanın karardığını aydınlatma lambalarından anlarsınız. Of. Bakın ota nasıl çalışıyorlar. Seviyorum yayılan hayvan, otlayan hayvanı seviyorum. Yani merada otlayan hayvan görmek istiyorum. Otlayan, yayılan, asılan ota hayvan. Bak yem de verip bıraktım ha. Böyle. Çok ağırlık saman vermedik. Ne yaptık? Yemi döktüm. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Koyun başı 250 gram gelecek şekilde ezme döktüm. Arpa ezmesi. Ekmek verdik. Karnabaharların üstüne döktük. Yedi. Yoksa kaç tane koyun var? Atıyorum. Burada şu anda 50 tane koyun var. 200 gramdan 10 kilo yapar. 10 kilo ezme verdim. Yoksa hani içeriye dışarıya bırakmayacak olsaydım ne yapacaktım? 10 kilo samanın yanına da, ama şimdi hava müsait. Yani otlamaya müsait abi hayvan. Bu da sakız. Benim sakız görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Yani bu hayvanların otlaması böyle. Merada çok dolanıyor. Yani benim demek istediğim merada yaylımı zayıf dememizdeki anlamı. Yani bu hayvanlar merada atıyorum saatte 1 kilometre hızda yavaş yavaş giderken sakızları bırakıyorsunuz saatte 3 kilometre 4 kilometre hızda gidiyor. Yürüyerek böyle bir oradan alayım bir oradan alayım merayı geziyor. Yani yaylımı zayıf dediğimiz bu. Yine yayılıyor. Yayılmayan koyun olmaz. Koyunların genetiğinde vardır yayılma da. Yani sadece bu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoruyor. Sürü yani 25 tane sakız koyunu bakıyorsunuz ya bu. Yani bunları göze alırsanız sakız koyunu yapın. Ama dediğim gibi bak bu koyunları direkt bırakıyorsun. Ota asılıyor. Bu arkadaşlar, bu sakız arkadaşlar nedense ne hikmetse ot mu beğenmiyorlar ne bileyim, merada bir tane oradan alıyor, bir tane oradan alıyor, bir tane oradan alıyor. Öyle geziyor merayı. Baba ben bu oyunları seviyorum abi. Buna babam yeşil kule diyor. Bak bak nasıl yiyor, gördünüz mü? Kamış var ya, kargı. Kargının yaprağını, kargının sapını yiyor hayvan. Ya böyle olacak. Hayvan dediğim böyle olacak. Yani yayılacak. Bak görüyor musunuz ağza? Ağza bak ağza. Ağza bak görüyor musunuz? Kargının kamışın sapıyla beraber yiyor hayvan. Ben böyle hayvanları severim.
Anlatabiliyor muyum? Yayılacak. Oturup burada bırakıp hayvan her tarafta dolanıyor. Arkasında koşuyorum ki doysun. Sakızlarda misal öyle. Bunlar öyle de bırakın yormuyor. Ha bir de şöyle bir şey var. Sakızların yanına bu koyunları bıraktım mı biraz yavaşladığını fark ettim ben. Yani bunda yeni gözlemlerim. Babamın koyunların içinde o sakız benim misal. Onun gibi 12 tane var. Benim. Misal bunların içinde duruyor onlar. Yani bunlar durduğu için duruyor. Sürü şey var ya bunlarda. Sürü psikolojisi var ya. Onlar gibi yayılıyor. Ama bu koyunlar olmasın, ben bu sakızı bırakayım. Bir orada yani sırf sakız sürüsü yapmış olsam şimdi ben meranın etrafında devamlı geziyordum. Her taraftan da dönüyordum. Oraya çeviriyorum oraya. Oraya gidiyor oraya. Bir tane oradan bir tane oradan öyle diyor. Merayı turluyuz ya arkada adamlarla. Yoruyor yani. Evet. İnce bir yem arkadaşlar bu. Maksat şey, ondan sonra koyunları bırakacağım dışarı.
Biraz köşeye de koy oğlum leğene.
Hani doyurmak mabında değil. Çek şöyle. İnce bir yem. Hayvanları ot şimdi soğuk olduğu için sancı yapmasın hayvanlarda. Böyle. Şöyle. Arkadaşlar koyunları çıkartıyoruz. Burası sağlam olsun diye çak. Çekil, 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 çekil. Çekil oğlum. Çekil. Baba çakıyor sağlam olsun diye. Çekil.
Ay.
Annem de düşüyordu. <laughs> Dikkat et, var anne ben çekerim onu. Anne de düşüyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ince bir yem. Yani doyurmak mabında vermedim. Hani öyle bir niyetim yok. Ot vereceğim çünkü. Ot yesinler. Yani böyle anca yetişebildik. Şimdi ben biraz hem otlatacağım. Yem verdim, ince bir yem. Şimdi otlatacağım. İçeri alacağım. Ahırın içine çakacağım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Bir sıcak çay içerim. Ondan sonra vurup kafayı yatıyorum. İnanın bana çok erken yatıyorum. Çok erken kalkıyorum.